Merhabalar, yeni bir dizi arayanlar veya dizisinin yeni bölümünü beklerken şimdi ne izlesem diye düşünenlerin artık daha fazla düşünmesine gerek yok. Eğer siz de benim gibi distopik dünyalarda geçen gizemli ve gerilimli hikayeleri seven biriyseniz bu videodan sonra ne izlesem diye düşünmeyeceksiniz. 100, The Rain, Kar Küreyici dizileri gibi distopik dünyada geçen bu dizimizin adı Silo. Peki dizimizin konusu ne? Çıktığı günden bu yana milyonlarca izleyiciyi kendisine nasıl bağladı? İnsanlar neden Silo'da yaşıyor ve neden ecnebiler hep böyle distopik dünyaların hikayelerini anlatıyorlar? Tüm bu sorulara dizimizi anlatarak cevap vermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Silo dizisi Apple TV Plus'ta geçen yıl gösterime giren ve şu sıralar her hafta ikinci sezon bölümleri yayınlanan bir dizi. Buradan itibaren dizinin incelemesine geçeceğiz. Dolayısıyla spoiler içeren bilgiler olacak. Bu yüzden spoiler almak istemeyenler videoyu beğenip kanalıma abone olduktan sonra Apple TV Plus'ı açıp diziyi izlemeye geçebilirler. Diziyi izlemeye geçmeden biraz bilgi almak isteyenler için dizimizi anlatmaya devam edelim. 144 kattan oluşan bir siloda yaşayan 10.000 kişi var ve bu insanların her birinin ayrı bir görevi var. Her aile kendisine özel dairelerde yaşıyor. 144 kat derinliğindeki bu siloda yaşayan insanların diğer katlarla bağlantısı sadece ortadaki spiral şeklindeki merdivenlerden sağlanıyor. Herhangi bir asansör veya sizi hızla götürecek bir araç yok. İnsanlar iletişimi kişisel bilgisayarlarından veya sırtında sepetle bu spiral merdivende dolaşan kuryelerle sağlıyorlar. Ama bir soru ve bir sorun var. İnsanlar neden siloda yaşadıklarını bilmiyorlar. Silodan dışarı çıkmaları yasak. Dışarı çıkmak isteyenler içinse şu metinler okunuyor. Neden burada olduğumuzu bilmiyoruz. Siloyu kimin inşa ettiğini bilmiyoruz. Silonun dışındaki her şey neden böyle bilmiyoruz. Ne zaman güvenle dışarı çıkabileceğimizi bilmiyoruz. Tek bildiğimiz o günün bugün olmadığı. Evet, bir bilinmezlik içinde yaşıyor bu 10.000 kişi. Tipik kıyamet filmleri ve dizilerinde olduğu gibi. İnsanoğlundan son kalan çok ırklı bu 10.000 kişi nesil devamı için yer altında yaşamak zorundalar. Ama diğer dizilerden farkı buraya nasıl geldiler, dış dünyada ne oldu bilmiyorlar. Hatta güneşin, ayın ve yıldızların bile ne olduğunu bilmiyorlar. Ve söyleyecekleri 3 kelime onların ölümüne neden oluyor. Dışarı çıkmak istiyorum. Eğer bu cümleyi kurarsanız özel bir kıyafet giydirilerek silonun dışına temizliğe gönderiliyorsunuz. Aslında ölüme. Hani bizim mafya dizilerimizde de vardır. Bir kişiyi öldürdüklerinde temizledim derler ya, onun gibi. Çünkü insanların bu siloda dış dünya ile ilgili görebildikleri tek görüntü bir kameranın silonun dışını çektiği kurak bir arazinin olduğu kirli bir görüntü. Temizliğe gönderilenlerse dışarı çıktıklarında aslında bambaşka şeyler görüyorlar. Uçan kuşlar, temiz yemyeşil bir dünya ve dışarı gönderilenler de bu gördükleri manzarayı silodakilere gösterebilmek için kendilerine verilen temizlik beziyle dış manzarayı çeken kameranın lensindeki kirliliği temizliyorlar. Zaten bu temizlik işinden sonra dışarı çıkanlar çok da fazla yaşayamıyor. Birkaç adım attıktan sonra bilinmez bir nedenden dolayı yere yığılıyorlar ve ölüyorlar. Silo'da yaşam sandığımız kadar acımasız değil. Her çocuk için okul var. Herkes eşit imkanlara sahip. Bir başkan, yargı, IT denilen bilgi işlem merkezi ve mekanik bölümleri dikkat çeken kısımlar. Silo'daki asayişi Amerika'daki polis departmanının aynısı sağlıyor. Bir şerif ve onun yardımcıları var. Bazı katlar arasında suçluları koydukları hücreler de var. Silo'da yaşam acımasız değil demiştik çünkü en alt katlardaki işlerde çalışanlar daha sonra üst katları hak edebiliyorlar. Yani Hindistan'daki kast sistemi gibi bir durum söz konusu değil. Yukarılarda yer almak için ölüp reenkarnasyonu beklemenize gerek yok. Yani Silo'da yaşamak o kadar da kötü değil ama insanoğlu her zaman kalıbına dar gelmiştir. Tebdili mekanda ferahlık var falan da derler. Ve gizem, insanoğlu hep bir merak içinde. Aslında Silo'da işleyişin devamı sekteye uğramaması için belirli bir yağınlar var. Silo'yu tabii ki kimin inşa ettiği, insanların neden burada yaşadığı, dışarıda neler olduğu biliniyor. Ama bilgi paylaşımında çok cimri bir yönetim var. Bir IT yani bilgi işlem merkezi var. Peki buradaki düzen bozulmaya nasıl başlıyor? Silo'da evli olanların çocuk sahibi olmaları için kura ile kendilerine izin verilmesi gerekiyor. Her kadında hamile kalmalarını önleyen kapsüller var. İzin verilenlerin kapsülleri doktor tarafından çıkarılıyor. Ve her şey Şerif Holston ve IT'de çalışan karısı Alison Becker çiftine çocuk yapabilirsiniz mesajının gelmesiyle başlıyor. Mesajdan sonra onlar için artık 365 günlük bir geri sayım başlıyor. Çiftimiz bu mesajı ikinci kez alıyorlar. İlkinde başarılı olamamışlar, ikincisinde ise başarılı olacaklarını düşünüyorlar ama olamıyorlar. Peki neden olamıyorlar? Tıbbi olarak bir sıkıntı mı var? Hayır. İşte burada insanların neden siloda yaşadığı ve dış dünyada neler olduğuyla ilgili bir gelişme yaşanıyor. Yaşlı bir kadın Alison Becker'a gelip biraz konuşalım, bizim de çocuklarımız olmadı. Defalarca kurada çıktık, denedik falan diyor. Tabii Alison ilk başta bu yaşlı kadına bunak gözüyle baktığı için ona inanmıyor. Silo'yu oluşturan sisteme sonsuz bir güveni var. Ta ki George adında meraklı bir bilgisayar manyağının Alison'a eski bir hard diski göstermesiyle başlıyor her şey. George bu hard diskin içinde neler olduğunu göremiyor çünkü yetkisi yok. Ama Alison IT'de çalıştığı için ondan yardım istiyor. Bir iki bilgisayar numarası çekiyor Alison ve hard diskin içeriğini görmeye başlıyorlar. Ve bum! Silo'nun işleyişi sekteye uğramasın diye uğraşan sistemin sakladığı her şey gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Alison bu bilgilere eriştikçe anlıyor ki sistem sadece kendisine sadık kalanların çocuk yapmasına müsaade ediyor. Meraklı, araştıran ve eski objelere ilgi duyanların çoğalması yasakmış meğer. Yani doktor doğum kontrol kapsülünü çıkardım gibi yapmış. Alison durumu kocasına anlatmaya çalışıyor ancak kocası karısının çocukları olmadığı için delirdiğini falan düşünüyor. Alison bize anlattıkları her şey yalan dese de Holston bu durumun psikolojik bir travma olduğunu kafasına koymuş bir kere. Sen misin karısına inanmayan? Alison bu sefer herkesin toplandığı kafeteryaya gidip bize anlattıkları her şey yalan diye bağırmaya başlıyor ve yasak olan o cümleyi söylüyor. Dışarı çıkmak istiyorum.
Sistem dışarı çıkmak isteyenlere asla itiraz etmiyor. Dışarı çıkanlara giydirilen kıyafette sadece birkaç dakika yetecek kadar oksijen var. Ve o kıyafet dışarıdaki radyoaktif kirliliğe sadece yine birkaç dakika kadar dayanabiliyor. Buyurun çıkın Alison Hanım diyorlar ve onu ölüme gönderiyorlar. Her çıkan gibi o da IT'nin özel bilgisayarlarla gösterdiği sahte yemyeşil dünya görüntüsünü görüyor. İnsanlar da görsün diye kameranın lensini temizliyor. Ancak değişen bir şey yok. Ve o arada George'un da intihar ettiğini öğreniyoruz. Yukarı katlardan merdivenlerden aşağı kendisini atmış. Çünkü yasaklı bir obje, hem de en yasaklısı, geçmişi anlatan bir hard disk var elinde. Tabii karısını ölüme gönderen Holston da bir şeyleri araştırmaya başlıyor. Bizim hanım aklı başında biriydi, böyle bir şeyi sebepsiz yere yapmazdı diyerek gerçekleri öğrenmeye çalışıyor. Bu arada tabii dizimizin esaslı baş karakterini görüyoruz. Juliet Nichols. O mekanikte çalışan canavar gibi bir mühendis. Holston bunun yanına geliyor çünkü intihar eden George bunun sevgilisiymiş. O da meraklı. Sevgilisinin intihar ettiğine inanmıyor. Zaten bir yerde insanlar inanmamaya başlayıp şüpheye düştüğünde başlıyor her şey. Merak bazen başınıza bela açan bir şey olabiliyor ama yalanlara da ne kadar inanabilirsiniz değil mi? Juliet, Holston'u George'la birlikte kaçamak yaptıkları gizli bir yere götürüyor. Burada aşk yaşarlarken George ona meraklarından falan da bahsediyor işte. Burası Silo'nun en dibi. Silo inşa edilirken o yeraltı tünelini açan devasa makineyi buradan çıkaramamışlar. Zaten altı da suyla dolu. Daha derinler görünmüyor ama gizli bir geçit olduğunu söylüyor George Juliet'e. Onu arıyormuş burada. Tabi bulamadan ölüyor. Çünkü merak siloda yaşayanlar için yasak. Sadece sistemin size verdiği bilgi kadar öğrenebilirsiniz. Daha fazlasını merak etseniz bile size sistemin vereceği tek cevap var. Bilmiyoruz. Zaten günümüzde de öyle değil mi? Bugün aslında gerçek diye bize yutturulanlar aslında ne kadar gerçek? Neyse devam edelim. Holston da bu sabit diski araştırmaya başlıyor. Sistemin kendilerini kandırdığına o da kani oluyor ve sihirli cümleyi o da kuruyor. Dışarı çıkmak istiyorum. Onu da gönderiyorlar dışarıya. O da salak gibi dışarısının yemyeşil olduğunu falan sanıyor. Sonra cehenneme zümera. O da ölüyor. Burada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Silo'da çalışanlar kendilerine çırak seçebiliyorlar ve gölgem diyorlar onlara. Gölgesi seçtikleri kişiyi daha sonra işte ben ölürsem yerime bu geçsin diye vasiyet bırakabiliyorlar. Sistem öyle bir hak tanımış. Bu bizim Şerif Holston da benden sonra yerime Juliet geçsin diye vasiyet bırakıyor ve Şerif rozetini ona armağan ediyor. Juliet de gerçekleri öğrenmek için bu görevi kabul ediyor. Çünkü Şerif rozetinin arkasındaki gerçek yazısı görünüyor. Sonra başkan ölüyor. Başkanın biricik aşkı Şerif yardımcısı Mars bunun bir suikast olduğunu düşünüyor ve araştırmaya başlıyor. Sonra Mars da öldürülüyor ama aşkından kendini öldürdü diye sistem bu işin üstünü kapatmaya çalışıyor. Onları da elma bahçesine gömüyorlar. Tabii silonun içinde tarım, hayvancılık her şey var. En kötü yer madenler. Yukarıda yetkili birinin canını mı sıktın? Seni 10 sene aklın başına gelsin diye madenlere sürüyor adam. Öyle bir yer. Juliet aslında George'un intihar etmediğini, onun öldürüldüğünü düşünüyor ve son ana kadar, yani kendisini temizliğe gönderecekleri güne kadar öyle olduğunu zannediyor.
Aslında bu IT'dekiler meğerse herkesin evine kamera yerleştirmişler. Her yerde kamera var ve her şeyi biliyorlar. Ama işte dedik ya, düzen bozulmasın diye gerçekleri açıklamıyorlar. Bir tek Juliet sistemin başına bela olunca IT'nin başındaki adam gel kendi gözlerine gör diyerek George'un intihar görüntüsünü izlettiriyor. Tabi buraya kadar Juliet sistemin sakladığı başka şeyleri de öğreniyor. En son mısır tarlasında işte bunu sıkıştırıyorlar. Dışarı çıkmak istememesine rağmen yalancı şahitlerle dışarı çıkmak istiyorum dedi diyerek iftira atıyorlar. Ve kızcağızı göz göre göre ölüme gönderiyorlar. Burada da silodaki tedarik devreye giriyor. Alison'un kıyafetinin daha uzun dayanması ve oksijenin daha fazla olması için Walker dedikleri şu yaşlı kadın bir şeyler ayarlıyor. Juliet'e de mesaj gönderiyor ve Juliet kıyafetlerle dışarı gönderiliyor. Dışarı çıkanları kandırdıkları görüntüyü o da görüyor ancak buna inanmıyor ve temizlenmeyi reddediyor. Kameranın önüne gelip temizlik bezini yere bırakıyor ve tepeyi aşarak gidiyor. Evet, buraya kadar anlattıklarım dizinin birinci sezonuydu. Şu sıralar ikinci sezon her hafta yeni bir bölümde yayınlanıyor. İkinci sezon bittiğinde de bir inceleme videosu çekeceğim. Filmin prodüksiyonu harika. Gerçekten her şey çok ince düşünülmüş. Her detaya önem verilmiş. Yani o silonun kasvetini ve oradaki gizemi hissedebiliyorsunuz. Jenerik müziğine bayıldım. Oyunculuklar da çok iyi. Zaten ecnebiler bu işi çok iyi yapıyorlar. Biz böyle distopik dünyaları anlatan filmleri pek beceremiyoruz. Yani olmuyor yani. Peki neden olmuyor? Ve neden ecnebiler bu tür filmleri, dizileri sıkça yapıyorlar? Burada biraz geriye gitmekte fayda var. Batı'da bilim denilen şey ortaya çıktığından beri daha o zamanlardan bile roman ve hikayelerle insanları meraklandırırken aynı zamanda bir sonsuzluk arayışı sunuyorlar. Jules Verne'in hikayeleri buna örnektir mesela. Çünkü Batı'da uzun yıllar bilgi sadece kiliselerin verdiği kadardı. Yani daha fazlası yoktu. Dünya ile ilgili, uzayla ilgili bilgiler kısıtlıydı. Hatta Galile'nin o meşhur savunması da işte bu yüzden oluyor. Yani adam dünya güneş ve ayın etrafında dönüyor dedi ama mahkemede kendisini asmasınlar diye güneş ve ay dünyanın etrafında dönüyor demek zorunda kaldı. İşte bu sapkın dünya kendisine bilimi buluyor. Bilimi bulanlar da yeni şeyler öğrendikçe tamamen bu dünyaya dayalı, yani ahireti hiç hesaba katmayan argümanlar geliştiriyorlar. İşte araştırdıkça görüyorlar ki bu dünyanın bir sonu var, ebedi hayat diye bir şey yok. Ama bunu söylerlerse ekmekleri kesilecek. O yüzden daha uzun nasıl yaşarız, işte kıyamet koparsa nasıl etkilenmeyiz, nasıl güvende kalırız gibi arayışlara giriyorlar. Bu gelişmeler ışığında yetişen nesil de distopik dünyalar oluşturuyorlar. Onlara göre roman, hikaye yazıyorlar. Tabii günümüzde bunu en etkili bir şekilde anlatmanın yolu dizi ve filmlerle, hatta dijital oyunlarla mümkün oluyor. Biz ahiret inancını içimizde taşıdığımız, bu dünyada yarım kalanın ahirette tamamlanacağına inandığımız için böyle distopik, kıyamet sonrası hayatı sağlayacak fikirlere yer vermiyoruz inancımızda. Nasıl yapılacağını da bilmiyoruz zaten. Şu an marketler kapansa aç kalacağız. Bir savaş çıksa karnımızı nasıl doyuracağımızı bile bilmiyoruz. O yüzden de sürekli iki ara bir derede yaşıyoruz. Ben tabii ki ta Jules Verne hikayelerini okuduğum günlerden bu yana bu tür distopik dünyalar anlatan hikayeleri seviyorum. Film ve dizileri de izliyorum. Ve sonunda da gavurun aklı olsa Müslüman olurdu falan diyorum. Çünkü bunların hepsi bir oyalama yöntemi. Bu tür oyalamalara da çokça kapıldığımız su götürmez bir gerçek. Beni dinleyenlere teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.